Günaydın Ece. Ece, hadi kalk, sabah oldu. Hadi uyan bakalım. Hadi.
Of, gece hiç uyuyamadım.
Aa, neden?
Çünkü hiç rahat edemedim.
Aa, tabii uyuyamazsın. Üstündeki pijama senin için çok küçük. Baksana ne kadar da gerilmiş.
Ama bu benim en sevdiğim pijamam.
Bence bu üzerindekini daha ihtiyacı olan birine verelim. Biz buna benzer başka bir pijama alalım.
Yenisini mi alacağız? Tamam.
Tamam, anlaştık. O zaman sen üstünü değiştir ve gidelim.
Ayakkabılarımı giydim. Tulumum da tamam. Hı? Ben hazırım. La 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 la.
Hadi geldik bakalım. Bulacak mıyız kendimize göre bir pijama?
<laughs> Ha? Aa, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Hoş bulduk. Biz pijama bakıyoruz.
Tabii. Pijamalarımız burada. İstediğinizi seçebilirsiniz.
Aa, Ece bak, burada çok güzel bir takım var. Ne dersin?
Ama bunda hiç hayvancık yok.
Bak burada dinozor var. Bu nasıl?
Ben dinozor istemiyorum. Benim pijamam ayıcıklıydı.
Pardon, ayıcıklı pijamanız var mı acaba?
Bir bakalım. Şöyle üzerinde pembe bir tavşancıklı olan kışlık modelim var. Bu da kısa kollu, yine üstünde tavşancığı olan yazlık modelim. Aa, bunun üstünde unicorn var ve şapkasında da unicorn boynuzu. Buna ne dersin?
Ay çok güzelmiş. Ece ne dersin? Hem bak senin üstünde de unicorn var.
Aa, evet. Ben unicornları çok severim.
Denemek ister misin?
Evet. Giyindiysen hadi çık bakalım.
Evet, merak ediyoruz.
Geliyorum. Nasıl oldu?
Çok tatlı. Küçük bir unicorn oldun.
<laughs>
Kulakları, boynuzu. Ay, bir de burada kanatları ve kuyruğu var. Çok tatlı.
Ben bu pijamayı çok sevdim. Bunu alalım İrem.
Evet bu biraz kalın. Bence yaz için bu kısa kollu model çok uygun. Ne dersin?
Tamam, onu da alalım. Ama üstümdekini ben çok sevdim.
Tamam. Biz bu ikisini almak istiyoruz.
Hemen bakıyorum.
350 para unicornlu, 250 para da yazlık model, toplam 600 para.
Tamam. Buyurun.
500, 100 daha 600 yapar. Teşekkürler.
Hadi üstünü değiştir ve gidelim.
Aa, ben pijamamla durmak istiyorum.
O zaman ayakkabıları giyeceğiz.
Tamam. <laughs> O halde çıkarttıklarınızı ve aldığınız diğer yazlık pijamayı böyle poşete koydum. Buyurun.
Teşekkür ederiz. Sizlere kolay gelsin. Hadi gidelim.
İyi günler. Yine bekleriz.
Okul çantasına portakalı da koyalım. Ece, hazır mısın? Ne oldu?
Ben okula gitmek istemiyorum.
Neden? Bir şey mi oldu? Birisi seni üzdü mü?
Ya.
O zaman kızdırdı. O yüzden mi gitmek istemiyorsun?
Kızdırmadı.
Bilmediğin başka bir nedeni varsa bana açıkça söyleyebilirsin.
Bir nedeni yok. Ben sadece okula gitmek istemiyorum.
Anlaşıldı. Aklıma bir şey geldi. Ece, bak senin için ne almıştım.
Ha? O ne?
Bunlar saç simi.
Saç simi mi?
Hı. Saçının istediğin kısmına böyle bir kısmı seçip oraya ışıltı verebilir.
Işıltı mı?
Hı.
Parlak mı olacak?
Evet.
<laughs> Hadi yapsana.
Önce seç bakalım. Seç bakalım hangisi? Mor mu, mavi mi, yoksa gri mi?
Bakayım. Oho, mor, mor olsun.
Yapıştırmak için bu jeli alalım. Şöyle kahküllerine iki tane çizgi yapmamı ister misin?
Olur. <laughs>
Biraz dağıtalım.
Parıl parıl olacak.
Evet. Şimdi de simi sürelim.
Oluyor mu?
Evet, çok güzel oluyor.
<laughs>
Diğerini de yapalım. Ay, çok güzel oldu.
Bakayım.
<laughs> Bak.
<laughs> Parlıyor.
Ay, bence çok güzel oldu. Keşke öğretmenim ve arkadaşlarım da görseydi.
<gasps> Evet, Cansu'ya göstermek istiyorum.
O zaman okula gidiyoruz değil mi?
Evet.
Vazgeçmeden gidelim. Görüşürüz.
<laughs> Çantamı da alayım. Cansu'ya göstereceğim. Çok güzel oldu. <laughs>
Ece de birazdan okuldan gelir. Ona güzel bir sürpriz hazırlayayım. Yumurta, süt ve un. Hepsini karıştıralım. Yumurtada kırıp karıştıralım. Kek için hamurumuz hazır. Şimdi pişirelim. Keki fırına verebiliriz. Hoş geldin Ece.
Hoş bulduk.
Ne oldu? Neden keyfin yok?
Ben artık okula gitmek istemiyorum.
Neden ama?
Çünkü Mira bana istediğim oyuncağı vermedi. Ben de o yüzden bir daha okula gitmeyeceğim.
Peki oyuncak kimindi?
Mira'nın da ayıcığını getirmişti.
Anladım. Ama yine de birisi kendine ait olan bir oyuncağı başkasına vermek istemeyebilir. Ve bu da okula gitmeme nedeni değildir.
Ama ben birazcık oynayıp verecektim. O ne?
Sana sürpriz hazırlıyordum. Kek. Bence bu keki bir pastaya dönüştürebiliriz.
Pasta mı?
Evet, yarın okula götürebilirsin. Arkadaşlarınla paylaşmış olursun.
Mira bana oyuncağını bugün vermemişti. Ben de yarın ona pastamdan vermeyeceğim.
Aa, ama bence kesinlikle Mira'ya da vermelisin. Böylelikle senden bir şeyler öğrenebilir.
Ben hiçbir şey anlamadım. Pastadan ona verirsem ne öğrenmiş olacak ki? Pasta yemiş olacak.
Hayır, paylaşmayı öğrenmiş olacak. Hem Mira çok iyi bir kız.
Evet. Belki o da bana yine ayıcığını verir sonra.
Evet, pastayı neyle yapalım?
Meyveli yapalım mı?
Tamam, meyveli yapalım. Hangi meyveleri koyalım?
Çilek, portakal, kivi, bir de şunlardan da koyalım.
Ve rulo çikolatalar. Yarın okula pastanı götürmeden önce dilimleyelim. Sınıfta kaç kişisiniz?
Ben, Mira, Ahmet ve Nazlı.
Bir de öğretmeniniz 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yarın için pastamız hazır.
Ben şimdi yarına kadar bu pastadan yiyemeyecek miyim?
Hayır, hem zaten bir gece dolapta dursa daha iyi olur. Yarın yiyebilirsin.
Ha, tamam, arkadaşlarımla beraber yiyeceğim.
Anlaştık.
<laughs> Çok güzel görünüyor. O zaman hadi hemen dolaba koyalım da yarına güzel olsun.
Hadi koyalım.